Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar. Ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Çukur son bölümüyle efsaneydi arkadaşlar. Yine senarist beynimizi yaktı ama gerçekten güzel bir bölümdü. Tebrik ediyorum senaristi. İleriki bölümle alakalı çok güzel spoilerlar verdi. O yüzden ben de size çok güzel spoilerlar vereceğim. Mesela burada üç soru soracağız. Baykal Bey yaşıyor mu? O Yücel dediğimiz kişi kim aslında? Ve günün en önemli sorusuna geldik. Yüzüklü kişi kim? Bu videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar takip edin. Videonun sonunda yüzüklü kişinin kim olduğunu yüzde yüz öğreneceksiniz. Evet, şimdi gelin hep beraber bu sorulara cevap bulalım. Bölüm bittikten sonra bölümü iki defa tekrar izledim. Ve bir şeyi fark ettim. Bize öyle bir oyun oynadı ki senarist. Aman diyorum, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten öyle güzel bir oyun oynadı ki bir dahaki bölümlerde bu dediğim yüzde yüz çıkacak. Peki senaristin bize oynadığı oyun ne? Evet, bugün değişik bir yöntemle gideceğiz. Tümevarım yöntemiyle olayları anlamaya çalışacağız. Yani senaristin yaptığı oyunu öğrenebilmemiz için yüzüklü kişiyi öğrenebilmemiz lazım. Yüzüklü kişiyi öğrenebilmemiz için Yücel'in kim olduğunu anlayabilmemiz lazım. Tümevarım yöntem her zaman işe yaramıştır. Burada da umarım sizin anlayabilmenize fayda sağlayacak. İlk önce Yücel'i hemen tanıtıma geçelim. Yücel'i biz ilk nerede duyduk? Ersoy'un öleceği sahnede duymuştuk. Ersoy ne demişti? Yücel'e yaptığın töreni bana da yapacak mısın Çeto demişti. Yani Ersoy Yücel'i öldü biliyor. Peki Yücel diziye nasıl girdi? Yücel gizemli yüzüklü kişi tarafından rehin alınmış bir şekilde diziye girmiş oldu. Vartolu ve Cumali Çeto'yu takip ederken Çeto'nun gizemli bir kişiyle görüştüğünü görüyor. Vartolu ve Cumali bu gizemli kişinin peşinden gidiyor ve bu gizemli kişiyi tam yakalayacaklarken, sıkıştırmışlarken bu gizemli kişi kaçıyor ve bulunduğu yerde de bir rehine buluyor. İşte o rehine Yücel. Yücel öyle bir şekilde giriyor ki kara kuzuların önemli adamı ve bunlara itirafçı olacakmış gibi bir durum söz konusu. Peki gerçekte de böyle mi?
İşte tam da burada arkadaşlar gizemli bir olay var. Yani senarist bize oyun oynuyor. Neden mi dersiniz? Çünkü Yücel dediğimiz kişi orada rehin alınıyormuş gibi durdu. Peki siz gerçekten buna inandınız mı? Bir anda orada rehineyi öldürüp, normalde böyle mafya dizilerinde rehineyi öldürüp kaçarlar. Bir anda orada rehineyi bırakıp kaçıyorlar. Sizce yüzüklü kişi Yücel olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi fotoğraflara iyi bakın. Yücel'in parmaklarına ne kadar benziyor değil mi? Bakın şuradaki Yücel'in parmağı, buradaki de o gizemli yüzüklü kişi var ya arabada. İşte o. Ne kadar benziyor değil mi? Bence Çeto oyun oynadı. Tüme varım derken biliyorsunuz o binaya gizemli yüzüklü kişi girdi ve binadan hızlı bir şekilde çatışma çıkınca kaçmış gibi gözüktü. Ama bir baktık ki rehine var. Rehine orada gizemli yüzüklü kişinin rehinesi. Yani ben burada tüme varım derken buradan bahsettim. Yani buradaki bağlantıdan bahsettim. Zaten mafya dizilerinde de anlattığım üzere rehineyi ya öldürürler ya rehine çok önemliyse alır kaçarlar. Zaten Yücel normalde ölmüş gibi gözüküyordu. Çeto öyle gösterdi büyük ihtimal. Yani burada da zaten karmaşık bir durum var. yüzde doksan dokuz diyorum. Hadi yüzde bir yanılma payı diyorum. yüzde doksan dokuz bu yüzüklü kişi Yücel olacak. Parmakları da çok benziyor. Bakalım nasıl bir durum gelecek ama ben eminim çoğu kişi de böyle olduğunu, böyle düşündüğünü düşünüyorum. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Siz sevgili Çukur izleyicileri videonun altına yorumlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın. Like atıp da abone olmayı da unutmayın. Emek harcıyoruz. Şimdi direkt Baykal olayına geçelim. Beyefendi olayına geçelim. Normalde biliyorsunuz Baykal öldü ve Baykal dediğimiz karakteri oynayan kişi şu an T R T birde Halka dizisinde bayağı başrolde oynuyor. Bu açıdan bakıldığında, fiziki açıdan bakıldığında Baykal'ın diziye geri dönmesi imkansız gibi duruyor. Ama dizide öyle bir spoilerlar verildi ki Baykal'ın dizide yaşadığına hemen hemen çoğumuz ikna olduk. Evet, neydi peki o spoilerlar? Çeto'nun çukura dönme çabası sırasında o kişiyi Baykal'la görüştürmesi, Baykal'ın sesini duyan kişi sizin olduğunuzu bilmiyordum efendim deyip ikna olması. Yani o sırada beni bunlardan daha çok etkileyen neydi biliyor musunuz? Baykal'ın müziğinin arka fonda çalması. Yani ben o müzik çalınca ikna oldum. Mantık Baykal'ın yaşadığını söylüyor ama bir üst mantıkta diyor ki hayır kardeşim o Halka dizisinde oynuyor. Nasıl burada oynayabilir diyor.
Ben de şunu söylüyorum. Hadi Baykal yaşamıyorsa bile Baykal'ın, bakın burada çok önemli spoiler vereceğim. Baykal'ın bir sözü vardı. Bu telefonu benden başka bir kişi daha açabilir demişti. Acaba o kişi büyük patron olacak kişi tabii ki. O kişi yeni diziye girecek değişik bir kişi veya büyük patron olabilir mi diye sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Videonun altına yazın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin düşüncelerinize de çok önem veriyorum. Bu bölümde yine benim dikkatimi çeken, gerçi senaristin dikkatimizi çekmesi için gözümüze böyle hurra diye soktuğu bir sahne var. Yamaç'la Meliha sahnesi. Orada bir esrarengiz müzik ve Yamaç'la Meliha arasında sanki bir anne oğul ilişkisi var mı acaba sorusu kafada dolaşırken acaba senarist orayı belki gereksiz esrarengiz mi yaptı? Bunu ileride göreceğiz ama ben iyicene belki paranoyak oldum. Belki çok derin düşünüyorum ama benle aynı düşünen izleyiciler olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çukur'un senaristini iyi tanıyoruz. Çünkü senarist bir sahneyi gözümüze vura vura sokuyorsa o sahneyle ilgili ileride bir olay gelecek. Ben de bununla ilgili bir teori yaptım. Belki doğru, belki değil. Biliyorsunuz Selim'in hep Meliha'nın oğlu olduğunu iddia etmiştik, söylemiştik. Bununla ilgili senarist bize spoilerlar vermişti. Ve son zamanlarda hep Paşa'nın bir ihanetinden, ihanetinden bahsetmiştik. Belki ne bileyim Selim'le Yamacı değiştirip aslında Yamaç Meliha'nın oğlu olup Selim Meliha'nın oğluymuş gibi gösteren belki Paşa'dır. Hani senaristin bizim gözümüze sokmak istediği belki budur. Belki ileride böyle bir durum çıkacak. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Saçmaladım mı? Yoksa gerçekten olabilme ihtimali yüksek mi? Yorumlara bunu da yazın. Ve gelelim Aliço'nun ve İdris'in sahnesine. Aliço ve İdris sahnesinde bence yine önemli bir spoiler vardı. Snack pack deyip geçmeyin. Neden derseniz biliyorsunuz ki İdris Yamaç'a dedi ki ben gelmeyeceğim, gelemem tarzında kesin net şeyler konuşmuştu. Aliço da İdris babaya gelmen lazım, gelmen lazım, önemli, önemli. Acaba o önemli dediği şey Metin'le alakalı mı? Yoksa şu Aliço'nun uzun zamandır sakladığı beş milyon var ya, acaba o mu? Bir yerden çıkacak çünkü o beş milyon. Senarist bir yere bağlaması lazım. Belki buradan buraya bağlayabilir. Evet, videonun sonuna geldik. Tüme varalım demiştik. Tüme vardığımızda neler çıktı karşımıza? Yüzüklü gizemli kişiyi bulmuş olduk. Yücel olduğunu söylemiştik. Çeto ve büyük patron oyun düzenleyip yüzüklü kişiyi ajanmış gibi çukurun içine sokmayı başardı. Peki sizce Yamaç yer mi?
Ben Yamac'ın zeki olduğunu düşünüyorum. Deneyecek onu birkaç bölüm. Tabii ki onun oyunlarını göreceğine inanıyorum. Siz ne diyorsunuz yer mi Anadolu çocuğu? Bu konuyla alakalı düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Emeğe saygı gösterin. Evet, şu an saat tam üç ve yarın işe gideceğim. Bölüm çok güzel olduğu için sıcağı sıcağına analiz yapmak istedim. Sizden de bir like'ı esirgememenizi istiyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın dilim dönmüyor artık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.